Herkese yeniden merhaba, yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün size bu aralar çok sık kullandığım yedi farklı kısa yolu göstereceğim. Masa başında, açık ofiste, başkalarının ekranınızı görebildiği bir yerde çalışıyorsanız bir iki özellik sizin de çok işinize yarayacaktır. Hazırsanız hemen başlayalım. Bunlardan birincisi YouTube üzerinde çok sık kullandığım bir kısa yol. Bu benim en son videom. Bunun üzerinden göstereceğim. Bu videoda bazı bölümler görüyorsunuz. Şöyle yakınlaşacak olursam şurada bazı bölümler görüyorsunuz. Çoğu videoda, özellikle uzun videolarda bu bölümleri koyuyor içerik üreticileri. İstediğiniz yere buradan tıklayabilmeniz için üzerinde de bazı bilgilendirme yazıları oluyor. Bunların arasında hızlı atlamak için Option tuşuna basıp yön tuşlarına basarsanız ekranda da görebileceğiniz gibi video bu şekilde chapter chapter, bölüm bölüm atlayacaktır. Siz de buradan direkt bölümlerin başına rahat rahat atlayabilirsiniz. İkinci özelliğimiz de bir pencere özelliği. Diyelim ki bu bir WhatsApp ekranı. WhatsApp'ınız burada açık, sol tarafta mesajlarınızı, sağ tarafta detaylarını görebiliyorsunuz. Ve ben bu pencereyi şöyle arka planda kullanıyorum. Tabii ben bir kullanım senaryosu söyleyeceğim. Bu ekran burada açık, bazı mesajlar görünüyor ve o esnada bir arkadaşınız geldi. Bu mesajları burada görmesini istemiyorsunuz. Tabii ki bir seçenek olarak bunları kapatabilir veya aşağı indirebilirsiniz. Ama ben bunu saklamak istiyorum veya bir, bir kısmını saklamak istiyorum. Ya da siz bunu normal çalışma alanınızda farklı bir pencerede, örnek veriyorum, bir Finder penceresinde de aynı şeyi yapabilirsiniz. Onu da bu tarafa alalım. Aktif penceremiz öndeki pencere. Ben buna bastığım anda bu ön plana gelecek. Ben bunu istemiyorum. Veya aynı şekilde buna bastığımda öne gelecek. Yine bunu istemiyorum. Command'a basılı tutuyorum. Bunun penceresine buradan tıklıyorum ve bunu buradan gizleyebiliyorum. Hatta bu tarafa bile götürebiliyorum. Aynı şekilde bunu da Command'a basılı tuttum. Arkadan gizleyebiliyorum veya direkt diğer ekranıma taşıyabiliyorum. Diğer ekranınız varsa eğer. Bu şekilde çok daha rahat bir kullanım elde edebilirsiniz. Üçüncü özelliğimiz, belgelerde böyle kopyala yapıştır yapıyorsanız işinize yarayacak. Bu metin bazı kısımları gördüğünüz gibi italik, bazıları kalın, bazıları altı çizili. Yine paragraflar bu şekilde kalın. Ben bu metni buradan alacağım, diğer tarafa kopyalayacağım veya internet sayfasından herhangi bir yerden bir metin alacağım, kopyalayacağım ve belgeme yapıştıracağım. Çoğu zaman kontrol C, kontrol V ya da Mac için konuşacak olursak Command C, Command V yaptığınız zaman formatlı bir şekilde geliyor. O yazıda kullanılan yazı tipi başta olmak üzere hepsi sizin tarafınıza geliyor. Şimdi bunun bir kısa yolunu göstereceğim. Bu an bunu aldım, kopyaladım. Alamadım. Aldım, kopyaladım. Ekranın sol altında da bastığım tuşları görebiliyorsunuz. Ve buraya yapıştıracağım. Shift Option Command V yaptığım anda gördüğünüz gibi bütün paragraf formatsız bir şekilde geldi. Unformatted bir şekilde geldi. Ve ben de burada istediğim şekilde istediğim yerini kontrol edebilir, düzenleyebilirim. Daha rahat bir şekilde. Yine bir pencere saklama özelliğinden bahsetmek istiyorum. Biz diyelim ki bu aktif pencereyi kapatmak istiyoruz veya saklamak istiyoruz. Nasıl yaparız? Şu sarı tuşa basarız. Bu aşağıya iner. Ben çoğu zaman Command H kısa yolunu kullanıyorum. Direkt hide anlamında bunu aşağıya saklayabiliyorum. Kendi penceresinin içine girmiş oluyor. Diyelim ki benim burada bir sorunum yok. Yani aslında bu pencereyle bir sorunum yok. Arkadaki pencerelerle bir sorunum var. Yine arkadakileri saklamak istiyorum. Option Command H yaptığım anda öndeki pencerem kalıyor ve arkadaki pencerelerim ekrandan kaçmış oluyorlar. Bu da çok kullanışlı bir özellik.
Bu aralar sık kullanıyorum. Bir diğer özelliği bildiğim ama çoğu zaman kullanmadığım bir özellikti. Ofiste çok fazla kulaklık kullandığım için bu aralar ihtiyaç duydum. Sesi kısıyoruz, açıyoruz. Fakat bu bir çentiklik kısmalar bazen çok fazla kayba yol açabiliyor videolardan, müziklerden kaynaklı. Ben bunu küçük küçük kısmak istiyorum diyelim. Dikkat ederseniz ekrana bastığımda, yani ses kısmaya her bastığımda çentiklerden bir tane bir tane gidiyor. Eğer ben direkt ses kıs aç yapmadan da Shift Option kısarsam, dikkat ederseniz bir çentiği dörde bölüyor ve dörtte bir dörtte bir oranında kısıyor her bir çentiği. Bu şekilde daha hassas bir ayar yapabiliyorsunuz. Özellikle kulaklık kullananlar için söylüyorum. Bazen küçük dereceler çok önemli olabiliyor. Bunun bir de şöyle bir durumu var. Shift'e basıp biz bu sesi geliyordur. Yaparsak eğer kulaklıktan o anki ses volümünün ne kadar olabileceği ile ilgili küçük bir geri bildirim veriyor. Kısıldıkça geri bildirim de kısılmış oluyor. Açtıkça geri bildirim de arka plandan yükselmiş oluyor. Daha rahat bir şekilde sesimizi ayarlayabiliyoruz. Şimdi bahsedeceğim özelliği yorumlarda birkaç yerde gördüm. Bundan bahsetmek istiyorum. Bazen pencerelerin kilitlendiği olabiliyor. Nadiren de olsa. Kullanıcılar da diyor ki benim görev yöneticim nerede? Hani kontrol alt del yapıyoruz ya, bir pencere açılıyor. Görevi sonlandır yapıyoruz Windows tarafında. Orayı açayım, buradaki pencereyi kapatayım istiyorlar. Çünkü o esnada buradaki çarpı işareti işe yaramıyor veya Command Q yaptığınızda veya gelip şuradan çıkış yaptığınızda çıkamıyorsunuz. Burada asıl gitmeniz gereken yer elma menüsündeki çıkmaya zorla menüsü. Buraya geliyoruz. Buradaki çalışan programlarımızı görüyoruz. İstediğimizi basıyoruz ve force quit yaparak bunu çıkmaya zorlamış oluyoruz. Burada sizde çıkmaya zorla yazıyor olabilir. Peki ben sadece bir uygulama için bunu yapmak istiyorsam, arka planda çalışan uygulamalarımı yine göstermek istemiyorsam, bu arada böyle gizliliğe takmış durumdayım. Nasıl yapıyoruz? Bu uygulamanın şu anda aktif olan pencere Pages. Burada da gördüğümüz gibi Pages'i aşağıda bulduk. Sağ tıkladık. Burada çık yazıyor. Option'a basarsak burada çıkmaya zorla yazar. Sadece Pages'i görürüz ve çıkmaya zorlarız. Bu şekilde o uygulamadan kurtulmuş oluruz. Çoğu Mac kullanıcısı bilgisayarlarını kapatmıyor. Yani biz bilgisayarlarımızı kapatmıyoruz. Ekranı kapatıyoruz, çantamıza atıyoruz, taşıyoruz ya da masa üstünde kalıyor. Dolayısıyla çoğu zaman uygulamalarımız açık. Fakat bazı kullanıcılar her seferinde bütün pencerelerini kapatıyorlar. Bilgisayarını kapatıp çantasına koyuyorlar. Tekrar aynı şekilde aynı sürece geçiyorlar. Bunu onlar için anlatıyorum. Bunu da farklı bir yabancı videoda görmüştüm. Şimdi ben bunların hepsini kapatacağım. Bütün pencereleri ve Shortcuts uygulaması, kestirmeler uygulamasını açacağım. Buraya bir kestirme yaratacağım. Yeni bir kestirme. Ne işe yarıyor bu özellik? Birden fazla uygulamayı tek seferde açmaya yarıyor. Yani ben tembel bir insanım. Ayrı ayrı böyle işte mesajlardı, maildi, Safari'ydi açmakla uğraşmam. Ben basayım hepsini otomatik açsın istiyorsam. Bunu kullanabilirim. Uygulamayı aç diyelim. Uygulamayı aç. Buradan bunu buraya sürükledik. Hangi uygulama? Bastık ve Safari dedik. Safari'yi aç dedik. Uygulamayı açtan bir tane daha yaptık. Hangi uygulama dedik? Mail uygulaması. Ona da bastık.
Seç canım. Uygulamayı aç dedik. Ben buraya Pages eklemek istiyorum. Pages'i de ekledik. Uygulamayı aç dedik. Başka ne olabilir? Aşağıdan bakıyorum. Aslında ben bunu kendim de kullanabilirim. Her seferinde şu klavye özelliklerini gösteren klavyeden şu bak yine kapatmışım. Şu pencereyi açmayı unutuyorum. Böyle kayda geldiğimde basayım, bütün uygulamaları kendi açsın. Yapabilirmişim. Hadi onu da ekleyelim. KeyCaster uygulaması. İsteyen de buradan bakar, indirir. Tuşlarımızı böyle şöyle göstereyim. Hangi tuşa bastığımızı göstermeye yarayan bir uygulama. Bu şekilde yaptık. Ve buradan çıktık artık. Burada bir işimiz yok. Bu uygulamayı aç, buraya bir isim vereceğiz. Open Apps diyelim. Bu şekilde kaydettik. Çıktık, buraya geldi. Buna sağ tıklıyoruz. Bunu Dock'a ekliyoruz. Dock bu aşağı taraf. Hemen şuraya geldi Open Apps diye. Şunu kapattım. Hatta KeyCaster'ı da kapattım. Şu an burada açık bir var. Diğerleri kapalı zaten. Open Apps bastığım zaman bu esnada Safari'yi açtı, Mail'i açtı. Tabii mail kurulu olmadığı için. Pages'i açtı. KeyCaster, KeyCaster'ı da açtı. Bir tıkla bütün uygulamalarımızı açmış olduk. Bunu farklı senaryolar için yapabiliriz. Yani diyelim ki bilgisayarı ben kullanıyorum. Bana farklı uygulamalar gerekli. Bastım, kapattım hepsini. Farklı bir şey de yapabilirim mesela. Bu uygulamaları kapat kestirmesi de yapabilirim. Benim bilgisayarımı oğlum da kullanıyor bazen ders için. O farklı bazı uygulamalar kullanıyor. Bastım, atanın uygulamaları açıldı gibi şeyler yapabilirim. Şu maili kapatayım, burada sinirimi bozdu. Bu şekilde istediğiniz senaryoyu yapabilirsiniz. Ben bir örnek daha vereyim. Ben işe gittiğimde farklı uygulamalar kullanıyorum. Eve geldiğimde farklı uygulamalar açıyorum. Daha farklı pencereler çalışıyorum. Örneğin işte Safari'yi kullanırken eve geldiğimde Chrome üzerinden bazı işlemlerimi yapıyor olabilirim. Bu şekilde farklı senaryolar açıp aşağı bir iki uygulama ekleyerek çok daha rahat bir şekilde uygulama alanlarımı, kullanım alanlarımı rahatlatabilirim, genişletebilirim. Bundan da çık diyeyim. Şunu da çıkayım. Ve video bitti. Beni hemen şu aşağılarda çıkan sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.